Teknik olarak işlemler yaparken bazen ihtiyacımız olan tek şey doğru tek çizgi. O doğru tek çizgi bize güvenli işlemi gösterir. O bölge tepeye doymuş mu? Yeni bir akım başlıyor mu? Ya da o an içerisinde tepkiyi nereden doğru şekilde alacağım? Seansla birlikte, yani zamanla birlikte çizgiyi birleştireceğim yeri gösterir. Ama en doğru yerde en doğru çizgi olması gerekir. dax da şu anda tam öyle bir yerde. Hadi gelin ekrana geçelim. Ekranda bunları da konuşalım. Şimdi yirmi dört bin üç yüz iki tepeye doymuş bir bölge. Zaman zaman tepe yirmi dört bin beş yüzlere kadar gelse de her zaman direnç tepkisi gelmiş. Tepe sınırlı kalmış nispeten. Diğer hareketlere bakalım arkadaşlar. Bakın tepe sınırlı kalmış yirmi dört bin dört yüzlere kadar ama direnç gerçekleşince, yani yirmi dört bin üç yüz ikinin altında mum kapattıktan sonra hareket neredeyse alt bandın dibine kadar yirmi dört bin sekiz yüzlere kadar devam etmiş. Öyleyse yirmi dört bin üç yüz iki bölgesi destek tepkisi geldiğinde, özellikle seans hacmiyle birlikte Amerika seansıyla geldiğinde şunu söyleyebilir miyim? Şu anda tepeye doymuş bir bölge, riskli bir işlem. Akımı yakaladığımda bir saat iki saat içerisinde anlık çıkarım ya da direnç tepkisi özellikle Avrupa seansında kendi seans hacminde, yani sabah onda on buçukta açıldığında bir de direnç tepkisi gelirse, yani yirmi dört bin üç yüzler gelirse o zaman daha hızlı düşeceği bir bölge üzerinde olduğunu düşünürüm ve aşağılara kadar yirmi dört bin ellilere kadar hızlıca devam ettiğini görürüm. Bu nasıl bir işlem? Güvenli bir işlem. Öyleyse oyun planlarına doğru ilerliyorum. Birinci güvenli oyun planım yirmi dört bin üç yüz iki mum kapanışıyla özellikle Amerika seansı değil kendi seansında sabah onda on buçukta tekrardan gelirse yakından takip edilir. Bu bizi nereye kadar götürebilir? yirmi dört bin doksan dörtlere, yirmi dört bin ellilere kadar götürebilir. İkinci riskli oyun planım yirmi dört bin üç yüz iki destek tepkisiyle yakından takip edilir. Amerika seansıyla, Avrupa seansıyla anlık yakalanıp bir iki saat içerisinde takipten çıkılabilir. Bir sonraki reels'te tekrardan görüşmek üzere.